Bir insan sen olmadan da hayatını devam etmeyi göze alabiliyorsa, seni hiçbir şekilde tanımamış ve hayatına almamış gibi önüne bakabiliyorsa sen de bakabilirsin. Kimsenin yasını tutmak zorunda da değilsin. Hiç de öyle olmuyor o işler deme. Böyle daha çok üzüleceksin. Sensizliği göze alanı gözden çıkar gitsin. Seni kestirip atanı bağlamaya çalışma. Yapmak zorunda olmadığınız şeyleri kimseye yapmayın. Bırakın kim nerede nasıl mutluysa öyle kalsın. Onlar başkalarında dinlenirken siz kendinizi değmeyecek insanlar için yormayın. Kimseye hak ettiğinden fazlasını vermeyin. Unutmayın, onlar siz olmadan da yapabiliyorsa siz de yapabilirsiniz. Hatta bal gibi yapabilirsiniz. Kimse kendini vazgeçilmez sanmasın. İnsanın dolduğu ve bir yerden sonra kendinden bile vazgeçtiği bir nokta var. Kimse bunu unutmasın. Frida Kahlo bu durumu şöyle özetlemiş. Uğraşarak düzeltemediğinden vazgeçerek kurtulursun.